Bir aklınızda son bir cümlem şu kalsın. Savunma esnasında ne yapacağın konusunda kafanda en ufak bir fikir olmasın. Tamamen boşlukta ol. Bruce Lee'nin çok hoşuma giden bir sözü var. Şekil alırsan sadece o şekle uygun olanı yaparsın. Ama şekilsiz olursa bütün şekilleri alabilirsin. Bu çok önemli. Şu konumda, bak şu pozisyonda neler olabilir? Her şey olabilir. Her şey ne demek? Tekme olabilir mi? Kafatası, dirsek, yumruk, tekme, diz olabilir. Başka? Yani bu kadar mı? Süpürme? Süpürme de olabilir. Saç çekme? O da olabilir. Başka? He? Benim aradığım cevap gelecek. Bana bakın. Söyle.
Hocam koltuk altına.
Ovation diyelim. Ovation olabilir. Doğru. Başka? Göze parmak çok güzel. Başka? Ne basıncı? Bu mu? Pek imkan vermeyebilir ama yapamıyorsan şöyle yaparsan belki girersin. Gırtlak. Ne yapacağım? Böyle boğarak mı? Vuruş mu? Yapabilirsen olabilir. Beceriye bağlı. Başka? Jeet Kune Do mantığı istiyorum ama yani yanlış cevaplar vermiyoruz da tam Jeet Kune Do'nun istediği şeyi istiyorlar. Tam Jeet Kune Do'nun istediği şey.
Hocam yüze vurup arkasına dönüp yüze vurup arkasına dönüp yere boynuna.
He? O da çok dolaylı bir şey oldu. Olur. Ama tam aradığım değil.
Hocam
Bakın şimdi. Bak. Jeet Kune Do'yu bir anlasanız var ya. Bak şimdi. Baş parmağımı görüyor musun?
evet.
Bak. Bak görünmüyor. Baş parmağım burada. Neden aklınıza onunla ilgili hemen bir şey gelmiyor? Ondan daha kestirme olmuyor. Parmağımdan bak ne kadar yakın bak. Duruyor orada. Bundan daha kestirme var mı? Niye dolaylı dolaylı şeyler düşünüyorsunuz? Olmaz demiyorum ama sen Jeet Kune Do adamısın. Sana olmaz yani. Gerek yok.